Herkese selamlar sevgili 10. sınıflar, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Ne yapıyoruz? 10. sınıf derslerimize devam ediyoruz. Paralel kenardayız. Şöyle bir sıfırdan paralel kenarla ilgili hocam ben anlamadım, olay nedir, mevzular nedir, kurallar, formüller nedir? Bunları bir anlat diyenler için biçilmiş kaftan bir video geliyor. Evet, 10. sınıf derslerimiz dediğim gibi devam ediyor. Yazılılar da yaklaşıyor. Yazılı çalışmalarımız da olacak. Dolayısıyla sen hala abone değilsen abone olarak takipte kalabilirsin diyorum. Ve fazla bekletmeden haydi ne yapıyoruz? Ders ekranımıza geçiyoruz. Şimdi bir paralelkenar aslında yani geçmişten de 7. sınıftan da ufak tefek hatırladığımız şeyler var. Çok zor değil, özellikle de yamuk gibi bir arkadaş halletmişken paralel kenarı daha hızlı ve rahat hallederiz diye düşünüyorum. Şimdi paralelkenar neydi? Karşılıklı kenarları birbirine paralel olan biz dörtgene paralelkenar diyoruz ve bir paralel kenarın karşılıklı açı ölçüleri ve karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşittir. Aslında en önemli bilgimiz bu. Şöyle karşılıklı kenarlarımız birbirine eşit, aynı dikdörtgende olduğu gibi aslında ve karşılıklı açılarımız eşit. Zaten bu karşılıklı açılar 90 derece olduğunda bu arkadaşa sen dikdörtgensin, yerini yurdunu iyi belli diyeceğiz, tamam mı? Şimdi bunlar tamam. Önemli özelliklerimizden bir diğeri de karşılıklı açılarımız tamam eşit dedik ama ardışık açıların toplamı da 180 oluyor. Ne demek istiyoruz? Yani burada alfa ve beta nedir bunlar? Komşu, ardışık, yan yana gelen açılar. Dolayısıyla bunların toplamına 180 derece diyeceğiz. Bunu sorularda kullanıyoruz bak. Yine aynı şekilde. Yani ardışık herhangi iki açıyı al. Bunu aldın. Hocam bunu aldım. Bu da ardışık. Tamam işte onların da zaten toplamı yine 180 derece diyeceğiz. Peki karşılıklı kenar uzunlukları eşit ve paralel demiştik. Ardışık iki açının açı ortayı da her zaman dik kesişir. Bunu da söyleyelim. Neden? Çünkü buraya M dedin, M dedin, N dedin, N dedin derken burada bak iki tane M, iki tane N'nin toplamına ne demiş oluyorsun? 180. Zaten bu paralel kenarın özelliğinden kaynaklı bir durum. Ardışık açılar 180. Şimdi ikişer taneleri 180 iken birer taneleri de ne oluyor? Toplamları 90 derece olmuş oluyor. Şimdi o zaman üçgenin içerisinde iki açının toplamı 90 iken üçüncüye ne düşer? 90 düşer. Tam olarak buradan doğuyor mevzumuz. Yine bunu daha kompleks bir şekilde de görebilirsin. Bu şekilde olduğunda da yine ardışık açılar, açıortayları, ardışık iki açının açıortayları kesişti, bir üçgen yaptılar. Tamam, orası 90 derece, hemen yapıştırabilirsin. Buradan da kaynaklı yine sağ taraftan da bu işe bakabiliriz. Haydi o zaman bir tane şöyle açı sorusu çözelim. Paralel kenarımız var, açıortay verilmiş. Bak şu arkadaş açıortaymış. Bir tane 100 derece attırmış ortaya. Hani diyor sen bunu diyor yapamazsan bak buradan faydalan diyor. Tamam, faydalanacağız. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki de öncelikle sorduğu yeri bir keşfedelim. A, E, B, yani şurayı soruyor. Bak şimdi böyle bir soru gördüğünde ya da bu tarz sorularda diyelim. İlk önce nereye ulaşmaya çalışacaksın? Bunu bir tespit et. Çünkü bu senin yol üstündeki kolaylığını arttıracak.
Yolda giderken işlerimizi kolaylaştırır. Şimdi nereye istiyor? Şurayı mı istiyor? Tamam. Ben orayı nerede görüyorum? Şurada bir üçgen var değil mi? Ha, üçgenin içerisinde bir açı soruluyor. Tamam. Şimdi ben bu üçgene baktığımda bir yüzlük de görüyorum burada. O zaman yükleneceğimiz yer belli. Direkt burayı bulamayacağına göre ikinci açıyı da sana buldurtturacak soru illaki değil mi? Artık soruların hissiyatını anlamışsınızdır. Burayı da bulduktan sonra üçüncü açıya ne düşer deyip yoluma devam edeceğim. O zaman ne yaparım? Hemen başlayacağım. Paralel kenarın tabii özelliklerini kullanacağım. Ardışık açıların toplamı 180'di. Yani bu kardeşimiz 100 ise diğer kardeşe de 80 kalacak. Aa, orada da açıortay mı var? O zaman siz şu 80'i kavga etmeyin, paylaşın aranızda diyorum. 40-40 verdim o arkadaşları. Şimdi geldim üçüncü açıma, artık olay netleşti. Dikkat etmen gereken üçgen belli. Şu arkadaşa bakacağız. Bu arkadaşın iki açısı belli. Topladığında 140. Üçüncüye ne düşer? 180'den 140'ı çıkarttın. Tabii ki de üçüncüye 40 derece düşer deyip geçeceğiz. Fazla polemiğe girmeyelim soruyla. Peki azıcık zorladılar hocam. Biraz daha böyle çizik sayısı arttı. Şimdi ne yapacağız? Burada da sıkıntı yok, stres yok. Öncelikle çok fazla sayıda ne var? Bir ikizkenarlık görüyorum değil mi? Paralelkenar var. İkizkenarı dayamış amcamız. Ha, tamam. Sevdiğimiz sorulardan biridir diyoruz. 80'i 70'i de vermiş. Diyor ki daha ne vereyim sana? Buna göre KBC. Yine ben ne yapıyorum? Tabii ki de bana ne soruyor onu bir belirliyorum. KBC neresi? Şuradaki ufaklık. Bu açıyı bulacağım. Ha, şimdi oraya nasıl gideriz? Şimdi oraya gitmek için yani güzergah belli. Nereyi bulsam oraya giderim. Yani bu ikizkenarlığı verdiyse belli ki ben bu üçgendeki o ikiz açıları bulacağım. Zaten şu açıyı bulduğum anda bana sorduğu yeri de bulurum diye bir önden stratejimi kuruyorum. Tamam. Soruları böyle parçalaya parçalaya sondan başlayarak çözme stratejisi her zaman işe yarar. Yani %99, tamam. O zaman bakıyorum. Ben şimdi bu üçgene nasıl girerim? Şimdi derdim üçgenle. Üçgenin ikizlerini bulacağım. Üçgene girmeye çalışıyorum içindeki açılara. Peki nasıl yapacağım? Şimdi hemen verilenlere yükleniyorsun. Yani zaten soruların başlangıcı her zaman nedir? En yoğun bilgi neredeyse oraya dalacaksın. 80 derece var, ikizkenarlık var. O üçgen net bir şekilde bize verilmiş. Tepe açısı 80 ise bu ikizlerine düşen 100 derecedir. 100 dereceyi de bir paylaşın bakayım siz. 50-50 paylaştılar, tertemiz. Şimdi bu C açısı 70 iken bunun karşısındakini de demiştik ya aynı açılardır. Karşılıklı açılar dikdörtgen gibi demiştik. 90 olunca da dikdörtgen diyorduk hatta. Şimdi o zaman buraya da A açısına da 70 düşecek. 50'sini kaptırmışız. O zaman ne kaldı geriye? 20 derece kaldı der. Burayı gösteririm.
Artık muradıma erdim mi? Erdim. Neden? Çünkü ben şuradaki üçgenin içerisine girdim. Zaten ikizkenar üçgen. Bir açısını bilirsen hepsini bilirsin. Biliyorsun ikizkenarda bir açı yeterli. Diğer tüm açıları buluruz. Ha burada tepeyi vermiş. Tamam. 180'den bir tepe açısını düşeyim. Ne kaldı? 160. Bunu da ne yapacak? İkizler paylaşacak. Hani demiştik ya şu ikizleri bulalım diye. Buldum. Kaça kaç? 80'e 80 paylaştılar. Benim için alttaki önemliydi. Onu da tespit ettim. Artık finale geldik. Son vuruşumuzu atıp kaçıyoruz. Nasıl son vuruş yapacağım? Şimdi C açısıyla B açısı ardışık değil mi? Evet. Toplamları neydi? 180. 70'i yukarıdaysa B açısına 110 derece kalacak. 80'ini kaptırmışız. O zaman 110'dan 80'i düşersem o istediğim KBC açısında lops diye bulur, kaçar giderim. Şimdi geldik uzunlukla alakalı bir soruya. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Paralel kenarda bu uzunluk sorusu varsa aklımızın bir tarafında hani en önemli silahlarımızdan biri de benzerliktir. Özellikle de paralel kenarı şöyle üstüne de taşan bir nokta, bu noktadan da oluşan bir üçgen falan varsa belli ki sana temel orantı teoremi yaptırtmaya çalışacak soru. Tamam. Buradan sinyali bir çakmış. Bu sinyali hemen alıyoruz, <laughs> algılıyoruz ve kafamızda o benzerlik olayını şimdi soruya dökmeye çalışıyorum. İşte 9'a 12 verilmiş. Tamam. Şimdi bu 9'a 12 verdiği yere baktığımda ben burada bir papyon görüyorum. Değil mi? Papyon benzerliğimiz vardı. Ya da kum saati. Artık sen ne diyorsan o arkadaşlara. Şimdi ben buradan ne görüyorum? Bir kere hani illa benzerliği göremedim hocam bir göster diyorsan da bak şu sırt sırta veren açılar eşit. İç tersten dolayı şu açılar eşit. Yine iç tersten dolayı bu açılar eşit. Yani 3 açısı da eşitse benzerlik var. Şimdi ne görüyorum? Noktanın karşısı 9, noktanın karşısı 12. O zaman iki üçgen arasında 9'a 12'lik bir benzerlik var diyebilirim. Peki azıcık sadeleştirelim mi ya? Büyük sayılar biliyorsun. Yani beni geriyor birazcık. Yaşlandık artık ya. Küçük istiyoruz. 3'e sadeleştirdim. 3'e 4 buldum. Tamam. İki üçgenin tüm aynı açıların karşılıklarındaki kenarlar için söylüyorum. Tüm kenarları nedir? 3'e 4'lük bir benzerliğe sahiptir. Yani üstteki üçgende mesela noktanın karşısına 3'ün katını veriyorsam aynı katı noktanın karşısına aşağıdaki üçgene de vereceğim. 4 katın tabii. 3'ün katı 4'ün katı. Şimdi ben bu mücevher buldum. Ben bu hazineyi çözerim. Ne yapacağım? Karşılıklı açılarda şunu da görüyorum. Bak sırt sırta veren E açısı. O zaman burası da 3K desem alt taraftakinin karşısına da 4K diyeceğim. Bunu neden yaptım? Çünkü bu bana paralel kenarın bir kenarını vermiş olacak. Tamam.
Üst tarafta da o hani bir şekilde içine girmeye çalıştığım üçgenin bilgisini de verecek. Hangi bilgisini? Şu FC kenar bilgisini. Nereden bulacağız hocam onu? Şuradan. Bak şimdi bunun tamamı 4K değil mi? 3K'yı kaptırmışız. O zaman FC'ye ne kalacak? 1K kalacak. Hemen yapıştırdım bilgimi. Şimdi o ilk başta sezinlediğim temel orantı teoremi mevzusuna geçebilirim. Hani parça bölü bütün yapıyorduk ya. Neticede bu paralelkenar. Müthiş bir özellik. Şu paralel kenarda ne görüyorum ben? Şurada birinci paralel ve ikinci paralel görüyorum. Ki artık üçgendeyiz bakın. Dolayısıyla ben orada hemen ne yaparım? Çizittiririm. K bölü 4K'mı yazarım. Neye oranlayacağız hocam bunu? Parça bölü bütüne. Yani tepeden yola çıkıyorum. Birinci parça, yani birinci paralele geldiğim yere kadarki parça nedir? X. Aa, tam da istediğim şey. İkincisi de yine tepeden başlayıp komple ikinci paralele kadarki yeri alıyoruz. Yani parça bölü bütün dediğimiz yer. Bütün komple ne görüyorsan hepsini yaz. X var, 9 var, 12 var. Şu 9, 12 toplayınca 21. O zaman bu arkadaşımız X artı 21'miş. Muazzam. X artı 21'i buldum. Zaten burada K ve 4K 1 bölü 4 demek. K'lar sadeleşti. Bitti soru. Tek bilinmeyene düştü. Kardeş senin bir sıkımlık canın kaldı. Hemen ne yapıyorum? İçler dışlar. 4 çarpı x diyorum. Eşittir. X artı 21 ile de 1'i çarpınca yine x artı 21. Bu x'e vurdun tekme karşıya eksi geçti. 4x eksi x eşittir 21 ise aha da şunlardan 3 tane x geldi. 3 tane eksi 21 diyorsan x'e de ne diyeceksin? 7 diyeceksin. Ceyhan'a basıp yolumuza devam edeceğiz. Gelelim alana. Şimdi alan mevzusu aslında yine önceden hatırladığımız, en azından bu formül için söylüyorum. Daha önceden bildiğimiz bir formül olması lazım. <laughs> En azından öyle söyleyeyim. 7. sınıfta bas bas bağırdık, bunları anlattık. Alan şudur. Taban çarpı yükseklik. Nokta. Taban ve o tabana ait yükseklik. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla AB tabanını alıyorsan bu tabana ait yükseklik nereden gelecek? Karşı köşeden. Çat diye ikisini çarptığında alanı bulursun. Ha, değişiklik yapacaksın. Mesela hayatta bazen araya renk katmak gerekiyor. Dolayısıyla diğer kenarı alırsan da o zaman bu kenara ait yüksekliği alacaksın. Bu kenara ait yükseklik demek ne demek? Karşı köşeden bize dik gelecek demek. Karşı köşeden kenarın üstüne geliyorsa ne ala? Direkt indirdiğimiz dikle çarpacağız. Tamam. Çevreyi anlatmıyorum bile. Dikdörtgenle aynı mantık. Kısa artı uzunun iki katı. Çünkü iki kısa iki uzun var. Şimdi bunun bir pratiğini yapalım. Pratik gelsin. Şimdi tabii Burada bir fazladan özellik daha var. Hatta önce onu da vereyim. Alanla ilgili bir bilgi daha vereceğim. Birazdan daha da detaylandıracağız. Alanın daha önce görmediğiniz en azından ortaokulda diyeyim görmediğiniz formüllerini de vereceğiz. Şimdi burada paralel kenarda E kenar üzerinde bir nokta olmak üzere bak. Kenar üzerinde bir nokta olacak. Sen bu arkadaşı köşelerle birleştirdiğinde ortada çıkan üçgenin alanı paralel kenarın yarısıdır. Tamam. Aynı şekilde diğer kenarda yapsan da bir şey değişmez. Yine burada F'de kenar üzerinde bir nokta olacak. Yani rastgele şöyle bir şey yapsak hocam bu da yarısı olur mu? Gördüğünüz üzere olmaz. Yani bir kenardan diğer kenara gidecek. İki kenar arasında kurulan üçgenden bahsediyorum. Dolayısıyla ve tabii köşelerden alacağız. Hani çok da genellemeyin her söylediğimi. Tamam. Köşelerden alacağız ve karşı kenarla da tepe noktasını birleştirdiğimizde oluşan üçgen paralel kenarın yarısıdır. Tamam, bunu anladık. Şimdi bu soruda ne yapacağız o zaman hocam? AB'yi 10 vermiş, 6 vermiş. Bir açıortaylıklar havalarda uçuşmuş. Alan ABCD diyor. Şimdi soru basit. Basit. Ne yapacağız? Bir kere ilk sayfada anlattığım bilgiyi hatırlayacağız. İki tane açıortay. Bunların kesiştiği yer 3. açıya ne düşecek? 90 derece düşecek. Ve soru bitecek. Neden? Çünkü bu soruda ne oluştu? Ortada bir dik üçgen oluştu. Ben diyorum bu üçgenin alanını bulsam ABCD'yi yani paralel kenarın alanını da bulurum. Neden? Çünkü üçgen tüm alanın yarısı. Peki nasıl bulacağız hocam? Ha, Pisagor yapalım. Şuraya x desem x'e ben hemen bulurum. Pisagor'a gerek var mı? Yok. Neden? Burada özel üçgen var. Bağırıyor. 6, 8, 10 üçgeni var. Dolayısıyla şurası 8 olacak tabii. 10 hipotenüsün karşısı en uzun kenar olacak. 10. Dolayısıyla da 6, 8, 10 üçgeni var. Ha, hadi geçmiş olsun o zaman. Ben bu üçgenin alanını şakkadanak bulurum. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani dik kenarlar zaten dik üçgen. Dik kenarların çarpımının yarısı. Peki bunu almaya gerek var mı yarısını? Hayır. Çünkü bu üçgenin zaten alanının iki katı bana paralel kenarın alanını verecek. Onu sorduğu için 2'ye bölmeme gerek yok. Çünkü bu birazdan yine 2 ile çarpacağız ya. O yüzden ikiler birbirini götürecek. 6 kere 8 48 deyip fazla polemiğe girmeden geçeceğim. Şimdi bir diğer sorumuz. Hani bir tık daha zorlarsa hocam nasıl verir? Belki görmeni zorlaştıracak. İşte bazı çizgileri ortadan kaldırdıklarında yazar ne güzel. Yazar, soru yazarı amcamız yazıyor böyle. Aa diyor. Sonra şu çizgileri oluşturuyor, bir şeyler yapıyor. Sonra diyor ki lan şunu sileyim. Sileyim de problem çıksın bu elemanlara diyor. Çıkmış. Şimdi burada ne var? ABC'de paralel kenarı DL'yi 10 vermiş. Bak önemli bir bilgi. Şu arkadaşımız komple 10'muş. Hemen notumu aldım. Ve KC'de 8'miş. Şu arkadaşımız da 8. Ya diyorum ki Neyi soruyor bu arada? ABCD dörtgeni, yani paralelkenarın alanını soruyor. Tamam. Ya diyorum ki şurada diklik var. Ne güzel gelmiş değil mi? C'den K'ya ne kadar güzel gelmiş. Dik gelmiş. Lan keşke diyoruz üçgen üçgen olsa da ne olacak? Paralel kenarın yarısı olsun diyeceğim. E şimdi tam da benim anlattığım gibi değil mi? İki köşeden gelmiş. Karşı kenara giden bir nokta var. L noktası. Lan şu C K'ya değil de L'ye gitse ne güzel bir üçgen oluşacak değil mi şurada? Mis gibi paralel kenarın yarısı. O yapmadıysa sen yap. Yani C'den L'ye şöyle bir tertemiz çizgini çek. Orada bir üçgen olsun. Ne işimize yarayacak hocam? Bu üçgenin hocam alanını bilmiyoruz ki. Alanını bilsek hadi paralel kenarın yarısıdır diyeceğiz. Orada dur. Bu üçgenin alanını da çok rahat buluruz. Nereden bulacağız? Bu üçgenin tabanı belli. Tabanı şu DL alırsam bunun yüksekliği de belli. 8 geçmiş olsun derim. Taban çarpı yükseklik bölü 2 derim. Üçgenin alanına. Yine dikkat edersen 2'ye bölmeyeceğim. İşlemlerini yapmayacağım. Çünkü ben zaten paralel kenara gideceğim. Tamam, burada kalıcı değiliz amca. Bizi bir rahat bırak. Dolayısıyla üçgenin alanını 2 ile çarparsam paralel kenarın alanını bulacağım. Burada ikiler tak tak gidecek. 8 kere 10'dan da müthiş bir 8 yapmadım mı sizce de? Şöyle 80 cm kare olarak imzamızı atıp soruyu bitireceğiz. Peki paralel kenarla ilgili şimdi daha spesifik mevzulara dalalım. Şimdi P noktası paralel kenar içinde herhangi bir noktayı şöyle çaktın, tamam mı? Burada da dedin ki lan ben bu noktayı yaptım, neyim eksik, ben bunu niye köşelerle birleştirmiyorum ki dedin. Birleştirdin. Tamam, iyi halt yedin. İşte onu yaptığın anda yeni bir özellik kilidi açılıyor. Tamam mı? Yeni bir kilit açıldı. Burada karşılıklı alanların toplamı A1 ile A4'ün toplamı A2 ile A3'ün yine bak karşılıklı alanların toplamına eşittir. Ve üstüne bir de bonus geliyor. Bu alanların toplamı tek tek tüm paralel kenarın yarısına da eşittir. Aynı o üçgende mevzusunu anlatmıştık ya. Üçgende şöyleyken mesela yarısıydı ya A bölü 2, tümü de A desek bu da A bölü 2 oluyordu. Burada da eğer o noktayı kenara kadar götürmedin, ortada bıraktığında da yine karşılıklı alanları toplayıp paralel kenarın yarısına ulaşabiliyorsunuz. Tamam, müthiş bir özellik. Ama ekstradan sen bu noktayı herhangi bir nokta dedik ya, kalkıp gidip köşegen üzerinde alırsan bir ekstramız daha var. Tamam, patron çıldırmış burada ya. Ne diyor?
S1 S2'ye eşit olur diyor. Yani şu kalan küçük kardeşlerimiz birbirine eşittir. Yine büyük parçalar S3 S4 de birbirine eşit oluyor diyebiliyoruz. Tamam. Hadi bir pratik yapalım ve ders noktalayalım. Şimdi P noktası iç bölgede bir nokta rastgele diyor, bir noktayı işaretledim diyor. Bir sürü alan vermiş. İşim gücüm yok, bunları yazacağım. Şimdi ADP'ye 24 demiş, burası 24'müş. BCP'ye 30 demiş, yazdım geçtim. DCP'ye de 15 demiş. Hadi diyor kalanı sen bul diyor. Yani şu kardeşimizi soruyor. EP herhangi bir noktaysa sen bunu dört köşeden birleştirdiysen, hani dedik ya iyi halt yedin, ne oldu? Yeni bir özellik açıldı. Bu karşılıklı alanların toplamı neye eşit olacak? Yine diğer karşılıklı alanların toplamına eşit olacak. Oraya da A demiş olalım. Bu kardeşlerimiz ne oldu? Ne oldu? 54 oldu. 15'i de yanına eksi gönderirsem 39 olarak bulur. Derste burada noktalarım. Evet sevgili 10. sınıflar, bir ufak paralelkenar attık. Yine dörtgenler mevzusu tabii devam ediyor. Gelecek dersimizde yeniden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abone olmayı, takipte kalmayı unutmayın diyorum ve bitiriyorum. Bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.